Haramda e, iştigal eden, yani kazancı haram olan bir e, kimsenin iş yerinde işçi olarak çalışılabilir mi diye sormuş bir kardeşimiz. Eğer salih insanlar, yani haram yemeyen, salih insanlardan oluşan iş yerlerinde iş bulma imkanı yoksa yapılacak bir şey yok. Orada çalışırsın, çoluk çocuğun rızkını temin edersin. Sen harama düşmemek için dikkat edersin. Sahabelerden bazılarının Yahudilerin e, ve Hristiyanların yanında çalıştığı düşünülürse veya müşriklerin yanında çalıştığı düşünülürse, onlar biliyorsunuz İslam'a göre helal ve haram sınırına dikkat etmeyen kimselerdi. Yani bir Müslümanın da haramla iştigal eden bir kimsenin yanında bir başka, ondan daha salih, ondan daha güzel, temiz bir iş yeri yoksa çalışmasında bir beis yok, yapacağı da bir şey yok. Vallahu alem.